Ananı sikeyim. O ne lan?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim var.
Ananı sikeyim. Kaç. <laughs>
Niye gittin üstüne üstüne salak?
Neyin üstüne gittim?
Yılan üstüne üstüne.
Nasıl kaçıyorum görmüyor musun?
Köpek var.
<laughs>
Ben çok korkuyorum ya.
Ben de hayatım. Nasıl geziyor böyle? Ay. <laughs>
Ne olur ne olmaz.
O zıplayabilir mi böyle yukarı? He?
Evet.
Ne diyorsun ya?
Bir metre atlayabiliyorlar.
Ne?
Bir metre.
Hadi be. Arzu bir atlasa sokar bizi amına koyayım.
Gidiyorsun üstüne üstüne hala.
Tamam, videoya malzeme çıktı. Aa!
Bizim yavrusu ölüydü.
Allah Allah. Demek ki orada bir aşiret var, yılan aşireti.
Ya.
Daha sen bu yoldan git.
Gidecek sandım.
Hayır, dönemiyorum. Gidiyorum, baktım motor gidiyor ormana ormana.
Ben de öyle panik yapınca geliyor herhalde.
Evet. Evet hayatım.
Gördün mü?
Sen dün dedin ya ölü yılan var diye.
Aha.
Ben ölü herhalde üstüne gidiyorum.
Hayır.
Lan bir baktım hareket ediyor böyle.
Köpek iki yılan.
Köpekten o kadar çekinmiyorum lan Arzu ya. Yılan ne diyorsun ya? Motoru görmedin mi? Ormana doğru sürdüm amına koyayım. Anasını s**eyim, öyle şey hayvan mı olur? Tövbe estağfurullah.